Merhaba arkadaşlar, bugün Granny üç oynayacağız. Granny üçe geçmeden önce bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu turnuva gelmiş. Ben bunu on beş yapıp sonra salıp şu sandıkları açarız. Nasıl fikir? Bence çok iyi fikir. beş yüz taşa da bayağı veriyormuşsun sen bir şeyler. Eğer gelsin diyorsanız gelir. Şimdi böyle yatsam ne olur? Yok, kötü çıkıyor. Oo, orayı birisi delmiş. üç saat kapı mı açılır? iki saniyede açacaksın onu. Şurada robot peşimizden geliyor. Dur. Açtım. Ay kalktım lan. Gidiyor arkadaşlar. Gidiyorsun değil mi? Ya. Burayı da açalım. Neyse biz deliğe girelim. Deliğe yine girdik. Bak oradakisi ses yapıyor. Ben buraya gitmem. Kapat. Ben döndürene kadar adam benim içimden geçiyor. Arkadaşlar ben parmaklarıma un sürüp geliyorum. Hep aynı yere gitmeyelim. Oha. İkisi de aynı şey. Adımları atıyorlar. Üste çıkıyorum arkadaşlar. Ben buraya hiç girdim mi? Aa. Aç. Aha. Al al. Neye yarıyor bu? Neyin anahtarı ki bu? Her şeyde bir anahtar istiyor. Ablacım gelme. Aa, pompalı mermisi mi o? O ne? Alalım hemen. Bu ne lan? Şuraya girebiliyoruz mu? Yok. Her yere giremiyormuşuz. Yürüyelim. Ay! Ay! O anahtarı alma bak. Dur alalım şunu. Aldım. O tuzağı nereye soktu? Ay. Ama bu sefer bayağı yaşadım ha. Bu ne demek? Gelişiyorsun demek. Yani bir şey... Oğlum geliyor lan bu. Ay gir gir. Görmen imkansız. Ben bile göremedim nasıl girdiğimi. Hadi. Hadi. Tamam. Evet kurtulduk. Bak bak bak. Elinde pompalı. Aa gördü bu. Açacaksan aç, açmayacaksan git.
Git. Sözümü dinliyor arkadaşlar. Eğitmişim ben bunu. Evet. Tamam. Ya ama git. Harbi armut çıktı bu. Hey. Kaçtım arkadaşlar. Aha al. Bak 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 bak. Abdullah Mert beni takip ediyor. Uuu. Ve bırak. Bırak gitsin. Bak bak nasıl gidiyorlar. Ay. Lan ne oluyor? Peşimden gelmeyin. Tamam bıraktım ayıcığınızı. Aha ikisi de bir yerimi almış. Hadi gidin. Çok burada durdunuz siz. Haddinizi aşmayın. Vallahi alırım onu. Hiç bırakmam. Sabaha kadar bekletirim sizi burada ha. Ben bunu bırakarım kenara. Gider çayımı içerim. Siz de armut gibi burada beklersiniz. Ah burada bir şey var. Ha buranın kapısıymış. E burası açılıyor mu? Yo. Şuralar yo. Açılmıyor hiçbir yer. Abi siz nasıl bitiriyorsunuz bu oyunu ya? Hadi. Şu suya atlarsak ne oluyor? Zaten öleceğiz. Aha. Bu ne lan? Ne oluyor be? Öldüm. Arkadaşlar villa eşli gelsin mi? Bence gelsin. Bak oğlum çok güzel villa eşli atarım ama izlemezsiniz diye korkuyorum. Kıza ayarı verdiğim video var. Gelsin mi o? Bu videoya güzel bir like bekliyorum. Yakında da soru cevap videosu çekeceğim. Oğlum ne çok konuştum lan. Yeter bu kadar. Hadi görüşürüz.